Bugün bağımlılık süreçleriyle ilgili olan videolarımdan ilkini, bağımlılıklardan bahsetmek istiyorum. Bu ilk videoda ben de daha tanıtım videomda bahsettiğim gibi ben de bir bağımlıyım. Şimdi bağımlıyım derken bağımlılık ömür boyu süren bir süreç. Nasıl şeker hastası olunuyorsa ve ömür boyu yediğinize içtiğinize dikkat etmek zorundaysanız, bu demek değil ki bağımlıyım derken hala kullanıyorum veya işte hala oynuyorum, hala yapıyorum değil. Bağımlı olduğunuz zaman ömür boyu bağımlı oluyorsunuz. Bu hakaret, küfür değil. Ee, yani ömür boyu dikkat etmeniz gereken kriterler var. Ömür boyu belli bir e, yaşam tarzınız olması gerekiyor. Ee, ve e, ondan sonra ilk olarak da e, şöyle bağımlılığın e, hani sadece alkol, madde, uyuşturucu, kumar olmadığı her türlü şeye, eylem veya e, maddeye e, bağımlılık geliştirebileceğini bilmeniz gerekiyor. Ben de oyun bağımlılığı da vardı. Online bilgisayar oyunları. E, internet bağımlılığı, spor bağımlılığı, telefon bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, e, işte estetik bağımlılığı, dövme bağımlılığı, bir sürü her şeye bağımlılık geliştirilebilir. Ayrıca başka şeyde bağımlılıkların yerine başka bağımlılıklar da alabilir. Birini bırakıp başka bir şeyle de yerine koyma diyoruz. Ee, yani bunları başka videolarda da ayrıyetten devam etmek istiyorum. Bu bağımlılıklarla ilgili videolarımın ilk serisinin ilki olarak. Ee, şimdi bu videoda şunu söylemek istiyorum. Bağımlılıklarda bana göre, bu benim açımdan literatürde bu şekilde geçmiyor tabii, yani kesin ve net çizgilerle. Şu şekilde şöyle bir çizgi oluşturursak, şu ortası kabullenmeyle kesilir. Yani bağımlılığın da böyle diğer rahatsızlıklar gibi seviyeleri var. Yani kanser gibi veya e, herhangi bir psikolojik rahatsızlığın skalası olduğu gibi. Şuradan şöyle yaparsak bunun orta noktası kabullenmedir. En alt noktası e, yani şu kabullenmeden sonra da bu tedavi olduğunuz anlamına, yani tedavi olunacak e, anlamına gelmiyor. Şimdi kabullenmeyle bağımlı olduğunu, tedavi olmayı istemek farklı şeyler. Kabullenip de Bağımlılığından vazgeçmek istememek veya tedavi olmak istememek de farklı. Yani kişinin kendi inisiyatifinde. O yüzden kabullenip ondan sonra vazgeçmeye karar vermek, çaba sarf etmeye hazır olmak ve yardım istemek. Evet, ben vazgeçmeye hazırım ve çaba sarf etmeye de hazırım. E, o zaman tedaviye başlamak. İşte bu. Kabullendikten sonra işte bu ayrı bir skalaya giriyor. Tedavi sürecinden e, yalnız işte bunu mutlaka o süreçte de size bir tedavi ekibi e, devreye giriyor, aileniz devreye giriyor ve e, yani ailenizin de tabii destek alması önemli. Ailenizin de bir eğitim alması önemli yani bu konuda. E, size e, doğru desteği verebilmesi için. Diğer videolarımda daha detaylı bahsedeceğim, çok uzatmak istemiyorum. Bilin ki vazgeçmeye karar verip çaba harcamaya hazır olduktan sonra siz tek başınıza olmayacaksınız. Yani bir güruh halinde, bir takım olarak. O yüzden gözünüz korkmasın bu süreçte. Çok yoğun bir desteği, bir profesyonel destekle beraber yolda ilerliyor olacaksınız. Yani e, terapistiniz ayrı oluyor, psikiyatristiniz ayrı oluyor, doktorunuz ayrı oluyor. Ee, onun dışında tıbbi hani e, sağlığınız için olan tetkikleriniz olsun, karaciğeriniz olsun, işte e, yani e, her türlü e, artık o noktada, hangi noktada olursanız olun, ben alkol üzerinden karaciğer dedim. Yani sağlığınızla ilgili diğer tıbbi alanlardaki doktorlarınız olsun, e, koçunuz veya danışmanınız bunlar olsun, e, aileniz, dostlarınız, pek çok kişiyi göreceksiniz yanınızda. Yani pek çok destek hattınız olacak. Ve e, gözünüzde büyümesin, bu ömür boyu bir süren süreç olabilir. Ancak bu yoğun çaba sizin ne kadar istekli ve hazır olduğunuza bağlı olarak bu yoğunlukta olması e, minimum üç altı ay arası ve kararlılığınız tabii ki minimum üç altı ay arasıyla bir sene bu yoğunlukta devam ediyor.
Her şey rayında gidip, her şey kararlılık, stabil e, ve yani aynı yolda sapmadan, sapmalar olmasıyla ilgili de konuşacağım tabii ki. E, yani hepimiz insanız, ancak önemli olan tekrar hemen e, hemen zararının neresinden dönülürse kârdır şeklinde bakılabilip hemen aynı hızda, ivmede, hatta daha hızlı bir şekilde geri dönmek, e, yolunuza düze çıkmak ve devam etmek. E, yani maksimum bir sene bu yoğun çabanız oluyor. Ondan sonra zaten hayatınız belli bir düzene girmiş oluyor. Aileniz, ilişkileriniz, işiniz, kendiniz, e, vücudunuz, hormonlarınız, bunların hepsi düzene girdiği zaman hayatınız normal bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Bir tek şey, dediğim gibi bir şeker hastası gibi, nasıl şeker hastasının önüne yani e, bir işte kocaman bir profiterol koyamazsınız veya kocaman bir düğün pastası koyamazsınız. Siz de yediklerinize, içtiklerinize, yaptıklarınıza, tercihlerinize dikkat etmek durumunda kalıyorsunuz. Ee, bir şeye bağımlı olduğunuz, sadece o şeye bağımlı olduğunuz olacağınız anlamına gelmiyor. Bağımlılığınız, bağımlılığa yatkınlığınız olduğu anlamına da geliyor. O yüzden başka şeylerde de aşırıya kaçmadığınıza, kaçmamaya dikkat edin. Kendini öz farkındalık kazanıp kendinize böyle bir e, gözlem halinde olun. Acaba şey mi yapıyorum falan gibi. Tabii paranoyak da olmayın. Yani bunlar, yani anlatıyorum, tabii yanlış anlamayın diye. Her şey dengeli. Bu şekilde. E, ondan sonra da umarım sağlıklı, e, mutlu, huzurlu bir ömür dilediğinizce ilerlemeye devam edin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, bol huzurlu, bol çilekli günler diliyorum.